Till we split your shit.
Şimdi anlatacağım sokakların pisliği ve arkadaşların düzenlediği cigara partisi. Kimi derdi için, kimi zevki için içiyor ama burada amaçları beyinlerin ölmesi. Uçuyor kafaları yer çekimine aykırı, haykırırdım ama şeytan uyuşmuş beyni kandırır. Uyandırır beni de lanet olası bir kaldırım. Soğuk biri polisin geldiğini seslenip kaldırır. Sivil ekip bizden beter, elimi pis zanneder. Selam vermekten çekinir, ortama buyur bekler. Cigarayı beğendiğini söyleyip zarf atar ve ortamdaki herkes o kafayla bu koca testten geçer. Kimseden cevap çıkmayınca oturdular. Üçlü elden ele dönerken de kudurdular. Tam polis olmadıklarına inanıyorken yüzümde patlayan o job sesiyle ayıktırdılar. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında. Neyse şafak vakti bizi kapıya koydular. Nikotin ve ter kokmaktan nereye gitsek kovdular. Kafam kendine geldikçe derinlerde bulgular. Bu dert öyle büyük ki kefen giydirdi ruhuma. Sabaha karşı dağıldık, tanımadıklarımla kaldım. Gidecek yerimiz yok derken biri evini aldı. Sanki başka şehirdeyim, evimin yolu aklıma gelmiyor. Bir tek kimliği bıraktı polis, ev sahibi verdi yol. Öğlen vakti önce nerede olduğumu düşündüm. Geceki partinin huzurunu karakolda düşürdüm. Her şeyimi aldılar, hiçbir şeyin gardına. Kafam duman değil duman altı, sanırım atiyi hatırlamakta güçlük çekmekteyim ama silinmeyen bir hatıra. Zaman kazanmak korkakların işi, aklımın estiğini anlayan yaparım. Girdim bir çatının altına, sessiz yalvarışlar var kıvılcımında. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında. Canı çıkar altta kalan, her sözü atlamadan saygı duy aptal adam. Keskin bir zımparadan ölüm alır yatağından, hayat batağından. Azrail kundaklar mekanını zamanında.